Gözleri ayrı yönlere bakan, bir anda rengini değiştiren ve diliyle yıldırım hızında avlanan bir canlı. Bu bir efsane değil. Bu bir bukalemun. Doğanın bu renkli ustası, sandığınızdan çok daha fazlası. Bukalemun, kertenkele ailesinin en özel üyelerinden biridir. En çok Afrika, Asya ve Madagaskar'da yaşar. Ağaçlara tırmanarak yaşar ve oldukça yavaş hareket eder. Ama yavaşlığı sizi aldatmasın. O doğanın en gelişmiş yeteneklerine sahip bir üyesi. Bukalemunun en dikkat çekici özelliği, renk değiştirme. Ama bu sadece saklanmak için değil. Sıcaklık, ışık, stres ve hatta ruh hali. Hepsi bukalemunun rengini etkiler. Derisinin altında yer alan özel hücreler, ışığı kırarak farklı renkler ortaya çıkarır. Bu bir çeşit biyolojik ekran gibidir. Bukalemunun gözleri çok özeldir. Her bir gözü bağımsız hareket eder. Aynı anda hem sağ hem sola bakabilir. Bu sayede hem avını hem de tehlikeyi aynı anda görebilir. Adeta kendi güvenlik kamerasını taşır. Bukalemunun dili bir roket gibidir. Vücudunun neredeyse iki katı kadar uzayabilir. Avını gördüğü an, dili yıldırım gibi fırlar. Milisaniyeler içinde avını yakalar. Üstelik dili yapışkandır. Bu sayede hata payı neredeyse sıfırdır. Bukalemunun kuyruğu da çok işlevseldir. Kuyruğu tıpkı bir el gibi sarılabilir. Ağaçlarda dengede kalmasını sağlar. Onun hayatta kalma stratejisinin bir parçasıdır. Bukalemunun tüm bu özellikleri, milyonlarca yıl süren evrimin sonucudur. Yavaş ama dikkatli, görünmez ama farkında. Doğa ona, hayatta kalmak için her türlü yeteneği vermiştir. Sanılanın aksine her bukalemun her renge bürünemez. Bazı türler sadece 2-3 renk arasında geçiş yapabilir. Bazı kültürlerde bukalemun, bilgelik simgesidir. Bazılarında ise gizemli ve uğursuz sayılır. Ama ne olursa olsun, bukalemun doğanın en büyüleyici canlılarından biridir. Renk değiştiren, gören, sarılan, yakalayan bir canlı. Hepsi bir arada, tek bir vücutta. Adı, bukalemun. Doğa sizi şaşırtmaya devam edecek. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.